Bir ülke fedakar nesillerin özverisiyle, kardeşlik iklimini yaşatmak için çırpınanların cemiyete taşıdıkları pozitif enerjisiyle hayat bulur. Eğer bu ülkenin yarınlarına zarar etmek istiyorsanız, bu enerjiyi taşıyanlara suikast düzenlemeniz gerekir. yirmi sekiz Şubat darbesi, ülkemiz sosyal ve kültürel hayatına kardeşlik enerjisi taşımak, iktisadi hayatına bereket aramak isteyenlere düzenlenmiş bir suikasttir. Sancılı günlerden geçiliyordu. İç ve dış şer odaklarının kabullenemedikleri gelişmeler yaşanıyordu. Halkın çocukları okuyor, daha önce sadece hizmetçi profili çizdikleri kız çocukları tesettürleriyle üniversiteleri kazanıyor, ülkenin iktisadi yörüngesinde oynamalar ve alınan seçim sonuçlarının bozduğu düzmece iktidar oyunları birilerini çileden çıkarıyordu. Malatya'da bir araya gelip şehrin ve ülkenin sorunlarını konuşan sivil toplum karanlıktakileri tedirgin ediyor, o dönemde Malatya özelinde eğitim ve yardım faaliyetleriyle ismi öne çıkan İslami Dayanışma Vakfı, bu vakfın toplumsal görünürlüğü, üniversitede başörtülü öğrencilerin sayısının artması bu tedirginliği daha da artırmaktaydı. Ömer Şarlak'ı rektör olarak getirip üniversite üzerinden Malatya'yı dinamitleyeceklerine karar verdiler. Öyle de oldu. Üniversite üzerinden şehir karmaşaya sürüklendi. İslami Dayanışma Vakfı Başkanı bir gece aniden ortadan kayboldu. Günler sonra Ankara Kalecik'te bulundu. Onu karşılamaya giden vakfın gönüllüleri hiçbir taşkınlık yapmadıkları halde irtica ayaklanması şeklinde ulusal televizyon kanallarına yansıtıldı. Ardından sürek avı başlatıldı. Bu bir işaret taşıydı. Velilerin başörtülü öğrencilere verdikleri destek sonrası Akpınar Özgürlük gösterileri başladı.
Polislerimizle halkı karşı karşıya getirmeye müsaade etmeyeceğiz.
Bu gösteriler cuma namazı sonrası yaşandığı için son bir plan yapılarak Malatya sivil toplum örgütlerinin destek vermeyeceğini ilan etmiş olmalarına rağmen Cuma'dan çıkanların yolu kesildi, gidecek bir yer bulamayan kitleler mecburi yön olarak Akpınar Meydanı'na yönlendirildi.
O günün emniyet müdürü seyrediyordu. O güne özel Malatya'ya yönlendirilen ulusal basın irtica karelerinin peşindeydi. Akpınar'daki kitle hareketsiz beklerken sağdan soldan müdahaleler geldi, flaşlar patladı, kameralar çekti, ulusal basına irtica malzemesi oluşturuldu ve o gün gece yarısını geçtiğinde kapılar kırılasıya dövüldü. Gece bir, üç derken sabah namazına kadar ne kadar kapıya gidildiyse, kim evlerinde bulunduysa alındı. Üniversiteli kızlar, veliler, sokakta toplanan Malatyalılar, gece yarısından sonra gözaltına alınan Malatya'nın ileri gelenleri günlerce sorgulandı, bir kısmı idamla yargılandı, bir kısmı işkence altında bekletildi. Hukuki gözaltı süreleri aşıldı, hastaneye getirilen mağdurların işkence gördüklerine dair belge almaları önlendi ve bu arada son bir atak yapılarak bundan sonra Akpınar Meydanı'nda yapılacak herhangi bir gösteride, gösteriye katılanların idamla yargılanacakları, o günkü Malatya Valisi'nin imzasıyla yayınlanan bir genelgeyle duyuruldu ve basına servis edildi. Gözaltına alınmayanlar aylar süren bir takibe maruz kaldılar. Komşularına varana kadar tedirgin edildi. Aylar süren mahkemeler idamla yargılanıp aylarca cezaevinde yatan liseli kız çocuğu ve aylar sonra beraat etmelerine rağmen rahat bırakılmayan İslami Dayanışma Vakfı yöneticilerinin temyiz edilen kararları, mahkeme günlerinde adliyeye giriş çıkış yapan özel misafirler derken hiçbir şiddet eylemi bulunmayan vakfın ve gönüllülerinin üzerine atılmak istenen terör suçlaması. Bu şartlar uygulandıktan sonra cezaevine gönderilenler serbest kalanlar oldu. Cezaevine gönderilenler idamla yargılandı. İlk mahkemelerinden sonra tutukluların hepsi beraat etti. Dosya Yargıtay'a gönderildi, bu arada temyiz edildi ve beraatler bozuldu. O sırada askeri yetkililerin mahkeme binasına gidip gelmeleri de dikkat çekiyordu. Sonuçta eve dönüş yasası çıkarıldı, avukatlar müvekkillerinin bu konuda başvuru yapmalarını istedi. Ve hepsi başvurdu ancak bir türlü isim veremedikleri örgütün siyasi lideri olarak suçladıkları Zekeriya Şengöz ve yine isim bulamadıkları örgütün askeri kanat sorumlusu olarak suçladıkları Fahri Memur eve dönüş yasasından faydalanamıyordu. Netice bu iki insan Malatya'da hüküm giydi ve her biri on iki yılın üzerinde gün aldılar. O günden beri sekiz yılı aşkındır cezaevindeler.
Karar verildiğinde bu hukukun iflasıydı. Kararlar geçmişte yaşanan sanığın idamına gerekçesinin bilahare yazılmasına benzeri kararlardı. Örgüt suçlaması vardı ancak örgüte bir isim bulunamıyordu. Bir tek insanın bile burnu kanamayan bir ilde, o ilin yardımlaşma ve eğitim gönüllüsü vakfın temsilcileri yıllarını cezaevinde geçirmeye mahkum edildiler.
Gerçekten de yani böyle takdire şayan. Eğer biraz daha üzerinde uğraşırsanız memnun oluruz. Buralara kadar geldiniz, memleketimize gelmişsiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun Bekir Baba.
İyisiniz Özür Hanım inşallah.
Sağ olasın. Sen nasılsın? Çok şükür. Allah iyilik versin. Tez zamanda aramızda göreceğiz inşallah.
Nasip kısmet neyse.
Allah razı olsun.
Sizi de kendine
Ya Rabbi ya Rabbel Alemin, sen bizi mahcup etme. Ya Rabbi sen bizi mağdur etme. Ya Rabbi sefil, rezil, sefih bir hayatın kıskaçından, cenderesinden kurtulabilecek bir güç, bir kuvveti bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya Kahhar, ümmeti Muhammed'e yapılan zulümler karşısında içimiz kan ağlıyor.